Yani severim.
Aha.
İşimi seviyorum.
Mikrofon.
Eşcinsel misiniz?
Erkeklerden hoşlanıyorum, değilim.
Karşı cinsten hoşlanıyorum, değilim.
Ben saygı duyuyorum. Bence herkes istediğini yaşamakta özgür.
Tabii ki ben de saygı duyuyorum. İnsanların ne yaşayacağı kendisine özel hayatı.
Güzel şeyler paylaşmak ve hani insanların böyle düşüncelerine sorması bence çok güzel.
Ben çok beğeniyorum. Zaten takipte ediyorum sizi.
Sarı,
Sarı mikrofon.
Eşcinsel misiniz abi?
Değilim. Yani işime aşık değilim çünkü.
Eşcinsel misiniz?
Yok. Ev hanımıyım. <laughs> Güzel. Evde iş güç, çocuk bakmak. Yani biraz yorucu hayat.
Eşcinsel misiniz?
Nasıl yani, ben anlamadım.
Eşcinsel misiniz?
Hayır canım, ne?
Siker vallahi.
Tabii tabii iş, iş oluyor mu? Evdeki işimi düşünmem. Şimdi evde yapacağım iş başka, dışarıda yapacağım iş başka.
Mert Ali, önceki bağışı kaçırdım kardeşim.
Ee, dışarıdaki işim daha şey önemli.
Eşcinsel derken ben emekli memurum yani. Herhangi bir iş yapmıyorum ama çok sıkıntılıyız işte, evde kalmak hapis gibi.
Sarmadı. Bu video sarmadı. Geç. Ya ketçaplı Ruffles tarifi de yaparsın evde ya. Bir gün denemek istiyorum şu size bir mutfak sanatlarına sokacağım. Şimdi bakalım şu ölümden dönenlerin farklı versiyonu. Yani bizim hep izlediğimiz kanal değil bu. Başka bir kanal.
Bro. Run back, bro.
Bakayım ne yaşıyormuş bu danyaklar.
Run back. Oh, run, bro. Run, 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 run.
Evet. Balık tutup timsahı kendine doğru çekmeye devam etmek ve oltayı asla bırakmamak.
Oh my God.
Ah siktir. <laughs> Yolu açalım abi çabuk. Yani bak ayı o kadar tehlikeli bir hayvan ki. Tersi düz de belli olmuyor. Hiç ummadığın bir anda bir anda kudurup saldırabiliyor. Hele ki dişi ayıysa ve de yakında yavruları varsa Allah kurtarsın. Yandan bakış.
Bye bear.
Bye bear.
Thank you bear.
Oğlum her gün ayı görüyormuş gibi ne bu tavırlar ya? Hareket edemediler amına koyayım. İçe doğru sıçma sonrası rahatlama evresi vardır. O kanallar açılır. Çünkü sıkarsın daha ciğerlerine dayanmasın diye. Şimdi bak oho, o artık kanalın açılıp bokun tekrar yerine gitmesidir.
Oh no.
Bak yeni yeni bilinci yerine geliyor.
Oh no. Oh.
That was so cool.
Oh. My knees are literally shaking.
Dizlerim çarpıyor.
Go, go, go.
Oh my
Bunların ço- çoğunu böyle bir tık hatırlıyor gibiyim ama çok karmaşık hatırlıyorum yani. Ve de kapı açmış bir ayıya çığlık atarak onu daha ne kadar ürkebilir, ürke, ürkütebilirsiniz onun da örneğini gördük. Al en tehlikeli hayvanlardan. Frank abimiz. Dalacak mı lan? Siktir. Şu an beni böyle izliyorsunuz değil mi? <laughs> Ne oldu lan yavşak, gayet soğukkanlıydın. Tabii tepki veriyor ki uzaklaşsın diye. <laughs> Türk Türk olduğunu hayal et. Akla ilk gelen küfür ne chat? Ananı sikerim. Apartman duydu. Oy hazırlanıyor ha.
Hey, hey, hey.
Götü kurtardık diyor şimdi. Hayvanlar güzel. Aha. Oğlum çok güzel hayvan ya. O dalacak ya, o koydu kafaya. <laughs> Bakışmalar çok iyi değil mi? Montaj mı? Ne montaj olacak lan? Artık buna da montaj demeyin ya. Bu ne ya? İçinden oku yayına gösterme. Sana bilmem ne konusunda sallayanların bir şeyleri patladı. Neyi patladı lan? Bir dakika dur, çok merak ettim. Dur dur.
Ne oldu lan, toksik diyorsunuz? Hadi go.
No! Hey! Stop it! Hey!
Lan vuracaksan vur sen de be.
Hey! Come on!
Artistik yapıyor bu da. Safarideler ya, arkada müşteriler var, hava yapıyor pezevenk. Bir girecek boynuzu.
Hey!
Alfa ama ha.
Go, Luke, go, Luke, go, Luke.
Arkadaşlar toksiklemeyin. Adam bana donate atan e, şey değil. Bana bir şey demiyor. Başka bir mevzu. Yani sana diyenler bak al diye bir şey yolladı da siktir edin. Beni ilgilendirmiyor yani. Her koyun kendi bacağından. Sikimde de değil.
Oh, what the fuck?
Allah yukarıda.
Did you get it? <laughs> Because my legs are shaking, I can't drive.
Oy. Oğlum ayının attığı fake'e bakar mısın? Ananın amına. Vallahi koyarım. Oy pençelere bak ya. Çok zoomlu videoydu bu arada. Ben bunu izlemeyeceğim, bunu biliyorum. Yakalıyor şey adamı.
Who do I find? Oh, a couple of big bears. Hey, bear.
Ha, hey bear, koş.
Hey, bear. Go away, bear.
Go away, bear.
Arkadaşlar ayıların huyu bu. Olur da bir gün ayıyla karşılaşırsanız ve yolda yürüyorsa tek yapmanız gereken iki adım köşeye çekilip buyur kardeşim demek. Çünkü ben bu heriflerdeki soğukkanlı veya her gün sabah spor yaparken e, bununla karşılaşıp böyle ile, il, il, ilişki mi kuruyorlar, iletişim mi kuruyorlar anlamadım yani. Ya ayıdan kaçılmaz da kardeşim. Bir metre köşede durup da hey bear, hi bear falan demezsin yani. Otur yere falan bir yok ol amına koyayım ya. Aha durdu.
Don't hump at me, bear. I want no trouble.
<laughs> Sen trouble istemiyorsun da.
You got nothing to hump at me for.
Belki açtır.
They wouldn't let me bring my bear mace on the
Tukan abi Kastamonu'da beni bir ayı kovaladı. Bir görsen sadece beni değil annemi, yengemi, üç kuzenimi, aklımı çıktı. Tüfek sıkmasak. Kime sıktınız lan? Havaya mı sıktınız?
plane. You're all good. Keep going, bear.
Oğlum hala konuşması normal. Tehdit unsuru olmadığını gösterme. Sikerim.
Door.
Baksana abi herifler yoldan yürüyor ya.
That is huge.
Yalnız hayvanın güzelliğini harbi görüyor musunuz ya? Ya bu nasıl güzel bir şeydir ya? O kadar özeniyorum ki evinde bunları besleyenlere. O kadar özeniyorum ki. Ya da işte alanında besleyen o bir tane herif vardı. Kimdi? Lean.
Door.
Evet zayıf kalmış biraz.
That is huge.
No, come over here so you can see the, the full size of it, dude. This is as close as we're gonna get.
What? Watch out! Move, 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 move. Move.
This is as close as we're gonna get to a real bear.
Look at this bear. Look at this bear.
Of çok yaşlı
Eat up there also.
Oh my.
lan bu.
Oh my gosh. Oh my gosh.
Open the door.
That bear's right here. Watch out with it.
Karşıda da insan var bak. Daha görmedi bak o.
I am bear, you ranger, yeah.
Arkası dönük garibimin. Düşünsene o açıdan yürüyor ayı, yürüyor yürüyor. Sen de böyle mal gibi yürüyorsun amına koyayım. Neler düşünüyorsun? Kim bilir yanından geçiyor böyle. Ya şu av olayına da bir tık tiltim ya. Bir tık değil bayağı tiltim ya. Arkalamış.
Flash T V.
Ô, rắn đâu đấy? Ui rồi, ui rồi ôi, sao to thế này? Nè, cẩn thận nó cắn đấy. Ui rồi. Lấy gậy, lấy gậy.
Bu kadar bağıracaksın. Ne diye uğraşıyorsun hayvanla? Yılan yılan. Kobra hatta galiba.
Ôi, cẩn thận nó chạy kìa.
Yok lan o ne öyle?
Mắt, cẩn thận nó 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 đớp cái là đi bệnh viện đấy.
Uf, nasıl geliyor bak bak bak. Kobra kobra.
Chắc con này ở đây chỗ này trống nó khó chạy đấy. Không xông sợ đâu, cứ bình tĩnh thôi. Kìa nó cũng sang nhà ông Nhẫn đấy.
Malsın ya yani.
Ui.
Niye darlıyorsun hayvanı?
À, con này hổ mang phải không? Ôi ôi ôi.
Oo.
Ui rồi, ôi ôi ôi.
Oo, ısırıyordu lan. Malın yılanı tutuş şekline bakar mısın? Herif kobrayı boynundan sırttan yakaladı. Yani tam kafasını çevirip ısırabileceği şekilde bak. Ma- görüyor musun boynunu yılanın? Tam bilekten kaplan, bak kapmalık.
Ui rồi, ôi ôi ôi.
Ki yüksek ihtimal ısırmış da galiba. Isırmadı mı?
Kiếm kiếm cái dây cột vào. Ui rồi nó nó quấn vào chân, sợ chưa?
Ya belli bunlar oynaşıyor yılanla abi.
Mẹ cẩn thận ngã, ngã nó lại cắn người ấy.
Normalde böyle takıp.
Ui, ui kia kia kia. Cầm chặt cái tay đầu vào.
Yiyecek tabi lan, bunlar yiyor.
Cầm chặt cái tay đầu nó, nó cắn chết không cứu được đâu.
Yılan eti de lezzetli diyorlar.
Ui rồi sao nó ỉa ra cứt à? Sao lại phọt cứt đấy kia? Sao lại phọt nòi đít ra cái kia?
Aa, yatırmış. Ah siktir. Ki küçük ayı, şey küçük fil. Diyeceğim de boynuzları da bayağı var. Müziği kes.
Dayı kalkamıyor ki. Ayak mayak gitti onun galiba.